Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sticker yapıyoruz. İlk önce bir tane kağıdımız var. Buna ne yapacağımızı çiziyoruz. Ben marka kalemi yapmak istiyorum. Buraya kafadan bir numara koyacağım. Şimdi çizdiğim birazcık kötü olabilir ama olsun. Şimdi arkadaşlar buraya uç küçük büyük yapacağım. Birazcık şu kalın yeri küçük olabilir. Yapmam. Evet arkadaşlar, şimdi yeşile boyayacağım bunu. Aa, büyük yerini açmışım. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar ben bunu böyle bantlayarak yapıyorum. Şöyle kestim. Evet. Şimdi arkadaşlar yağlı kağıt lazım. Bunu böyle koy. Şimdi yani bu birazcık çok gidiyor. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar şöyle düştü. Hep düşüyor arkadaşlar.
Bunu da şöyle yap. Şimdi arkadaşlar bu pek böyle yapışmıyor. Çünkü bu sticker olacak. Şunu şöyle koyacağız. Şöyle. Sonra şunu bant alacağız. Şu kadar keseceğiz. Ve bunun üstüne şöyle yapıştıracağım. Şimdi boşluklu şekilde şöyle kesiyoruz. Evet arkadaşlar, stickerımız hazır. Şimdi bunu böyle buraya da yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.